Geekhane'nin YouTube kanalından herkese selamlar. Wandavision dizisinin dördüncü bölümünün incelemesiyle karşınızdayız.
Wanda, welcome home.
Vision Residence.
Bu arada başlamadan önce hemen önemli bir şey söylemek istiyorum. Ee, X-Men M C U'ya nasıl dahil olacak adlı bir teori videosu gelecek. Yani çok sağlam bir teori benim fikrim. Çünkü yani neyse kaçırmayın, takipte kalın. Ee, güzel olacak. Direkt açılış sahnesiyle başlayalım istersen. Bölümün açılış sahnesi bence M C U'nun, e, en iyi açılış sahnelerinden biriydi. Ne diyorsun? Çok iyi değil miydi?
M C U'nun mu bilmem ama dizi açısından bayağı bir iyiydi. Çünkü daha önce hiçbir e, Marvel dizisinde böyle hani sinematik evrenle alakalı e, direkt geçiş içeren bir sahne e, görmemiştik. O yüzden Snap sahnesinden başlamaları bence çok iyi olmuş.
Şeyden başlıyor bu arada. Ya, e, Endgame'deki Hulk'ın snap'i sonrası ile başlıyor. Yani e, bu şey Far From Home'da da öğrendik yani blip deniyor. İnsanların yok olduktan sonra geri gelmesi, yani Hulk'ın o, e, snap'iyle geri geliyorlar ya, ona blip dendi. Hani insanların geri dönmesine. Far From Home'da öğrenmiştik. E, ya Spider-Man'den bu arada sekiz ay sonra, şey sekiz ay önce geçiyor galiba. Çünkü Endgame'den üç hafta sonra geçtiğine anla-, anlamış olduk yani. E, şey o
Aslında ben geçen incelemede de bundan bahsetmiştim. Çok merak ediyorum tam olarak bu dizinin geçtiği zaman çizgisini. Hani bu bölümde öğrenmemiz iyi oldu.
ya ilk hani bu açılış sahnesi Monica, e, şey Endgame'den, yani bu hani Hulk'ın, e, şıklatıp elini, yani snap yapıp insanların geri gelmesiyle, yani Endgame'in, e, final dövüşünden hemen önce başlıyor dizi aslında, dikkat ettiysen. E, sonra ilerledince, ilerledin, ilerleyince işte o Endgame'den, e, üç hafta sonra hani o şey, e, şeye gidiyor ya, e, Sword karargahına gidiyor.
Evet.
Orada üç hafta geçmiş olduğunu öğreniyoruz Endgame final dövüşünden sonra. Öyle. Yani bir de şöyle bir şey var. E, bu insanların hani bir anda geri dönmesini bu Spider-Man'de şakalarla çok light bir tonda göstermişlerdi. Burada o paniği ve çaresizliği çok iyi göstermemişler mi? Hani o dizinin açılış sahnesi çok ciddi, böyle karanlık bir tondaydı.
Bu konuda katılıyorum. Bir de Far From Home'da çok çabuk geçiştirmişlerdi o olayı. Hani bu sonuçta tüm dünyayı öyle bir hale sokar ki o insanların geri gelmesi.
Yani.
Far From Home'da ne olmuştu? İşte basketbol sahasında üç beş kişi falan geri dönmüştü. Şimdi burada hani Wandavision dizisinde şeyi görmüş olduk. Hani o ikinci snap'in, Hulk'ın snap'inin yapmış olduğu şeyin etkilerini daha detaylı görmüş olduk. O yüzden diziyi daha ilgi çekici yaptı bence bu olay.
Ya bir de evet, sınıf arkadaşları falan çok büyümüş. Hani aa, şakalar falan, aa, çok büyümüş falan. Böyle espri mespri falan oldu ama burada ciddiyeti gördük. Hani kadının annesi mesela, bak adam düşsene hani yaşadığı şoku. K-, kız ya şey Monica be, yani beş yıl önce olduğu yerde aynı yerde uyanmış. Yani işte o direkt annesi yanında ölmüş bir şey, yani haberi yok.
Hı hı.
yirmi dakika uyuyakaldım falan diyor. Bir anda bir bakıyor doktora, Nasıl sen şey annen öleli beş yıl oluyor falan. Pardon üç yıl önce ölmüş annesi galiba. Sen gittikten aynen sen gittikten iki yıl sonra diyor.
Evet.
Yani üç yıl önce falan işte arada bir öyle.
Sanki orayı diziyi izlerken bir an ben karıştırdım da sonradan kafam şey kafamda oturdu. Hani yok üç yıl önce öldü falan. O kız Snap'te kaybolduğu için e, siyahi e, ajan olan karakter.
Evet evet yok şey dedi ya annen üç yıl önce ölmüştü dedi. Yani kaybolduktan iki yıl sonra o, oluyor o da.
Bu kayıp. Aynen. Başta izlerken biraz karıştırmıştım da sonradan anladım onu. E, Sword'u Maria Rambeau kurmuş. S H I E L D'ın devamı gibi değilmiş aslında. E, bağımsız bir kurummuş. E, Sword'un başında da Tyler Hayward karakteri varmış.
Ben ona şaşırdım açıkçası. Ben S H I E L D'ın devamı gibi bekliyordum. Ya güzel bir twist olmuş. Hatta annesi e, ya şaşırttılar. Yani güzel bir dokunuş olmuş. Hatta annesi kurmuş. Beni şaşırttı. Hatta ismi isim plakası üstünde şey Monica Photon Rambeau. Pardon özür dilerim. Maria Photon Rambeau yazıyordu annesine. Photon lakabı. Hatta uçağında da Photon lakabı varmış. Ben onu unut, şey, unutmuşum Kaptan Marvel'da. O dikkatini çekti mi bak orada isim plakasında?
Ya o dikkatimi çekti. O foton şeyini Kaptan Marvel'dan alıyor değil mi? E, kelimesi.
Ya onu neden onu neden öyle alıyordu? Annesinin o lakabı neden aldığını hatırlamıyorum da hani belki şey hani ileride bunu Photon yaparlarsa lakabı orada annesinin lakabını alıp hani kahraman olur falan belki öyle bir şey yaparlar. Hani güç kazanırsa eğer Monica. Ee, bu arada şöyle bir sıkıntı var. Hani bunu çünkü M C U içinde geçtiği için bu konuya değinmemiz lazım. Direktör o dediğin gibi Tyler Hayward da bahsetti. Hani dedi ya Blip'te adamlarımın yarısını kaybettim dedi.
Evet.
Bu şey teorisini yani teori de bu şey e, olayını e, hani Blip'te geri gelen insanlar hani Hulk'ın elini şıklatıp geri döndürüyor ya insanlar. Orada hani geri gelen insanların çoğunun aslında yani hatırı sayılır bir kısmının öldüğünü gösteriyor geldiklerinde. Neden? Çünkü şöyle düşün. Hani mesela uçakta olan insanları düşün. Hani uçakta beş yıl önce uçakta havadalar.
Evet.
Uçak tabii iniyor gidiyor beş yıl sonra şey sonra insanlar tam olduğu yerde havada belirliyor. Düşüyorlar falan ya da ne bileyim örnek helikopter kullanan e, SWORD ajanlarını düşün. Helikopter yok orada. Hani çünkü düşmüş o gidince. Mesela e, sonra helikopterin olduğu yerde beliriyor insanlar falan. Ya da onun gibi karşıdan karşıya geçerken falan filan. Hani olmaması gereken yerde belirliyor. Hatta Monica'nın karşısına çıktı ya çarpıştılar falan. Bir anda önünde belirdi adam.
Aslında iyi bir yere değindin. Ee, sanırım yanlış hatırlamıyorsam biz Infinity War döneminde Infinity War'u izlerken zaten bazı hayranlar hani bunu konuşuyordu bu konuyu. Şimdi hani Thanos şıklattı, herkes kayboldu ama bunun bir de bir geri dönüşü var. Geri döndüğünde bunca insan evreni nasıl bir kaosa, e, evreni nasıl bir kaosa sürekli sürükler? Çünkü e, düşünsene işte Diyelim bir bebeğin ailesi birden yok oluyor. Sonra beş sene yok. Geri geliyorlar falan. Yani kim bakacak, kim edecek veya ne bileyim araba kullanan birisi kayboluyor. <laughs> Sonra beş sene sonra geri dönüyor. Bu bayağı bir dünyayı
Evet, hatta bak hatırlarsan helikopter, hatta Infinity War'un sonunda helikopter böyle çarpıyordu ya, hani içindeki insan yok olmuş.
her yere dönüyor.
Belki de SWORD ajanıydı o, ne bileyim hani anladın mı? Hani o hani Blip'te geri gelenler aslında yani ölüyor, aynı yerde gelince ölüyorlar yani hani e, aynı yerde, çünkü havada olduğunu düşünsen adamın havada düşüyor, ölüyor, gidiyor.
O sahne hep doğru.
Hani
Bence bu konuyu biraz daha detaylı işleyebilirlerdi ama herhalde geçiştirecekler. Bu kadar en fazla görürüz.
olsun, ben buna bile razıyım. Hiç değilse bunu yapmayan Netflix dizileri vardı zamanında. Hiç bahsetmiyorlar. Şey neyse onu çok girmeyelim de hani
Aynen Daredevil'dan bahsediyorsun.
yani çok güzeldi. Bence bu dokunuş çok hoşuma gitti.
Ee, dışarıda olan ve kasaba ile bağlantılı kişilerin hafızalarından Westview kasabası silinmiş. Anladığımız üzere Şerif'e sorduklarında hafızasından Westview kasabası silinmişti. Ama bu eğer Wanda'nın işi ise bir anda çok güçlenmedi mi sence M C U'da?
Ya onunla ilgili bir şey daha söyleyeceğim ilerleyen maddelerde. O işte sırasıyla kronolojik sıraya gittiğimiz için. Ee, şimdi şöyle bir şey var. Ya bence e, yani tabii çizgi romanda biz hani Wanda'nın güçlü olduğunu biliyoruz ama M C U'da oraya sanki hani eğer o noktaya bir anda getirirlerse hani bazılarının hoşuna gitmeyebilir. Hani benim de tamam hani bir anda o güç gelişimini biraz daha göstermeleri lazım. Hani bir anda bu kadar güçlenmesi saçma olur aslında. Doğru diyorsun o konuda ama şöyle hani e, tabii şimdi işin içinde biri varsa hani ki hani çünkü Wanda tek başına yapamayacaksa bunu Mephisto falan ya da Nightmare falan filan işin içinde mi acaba sorularını tabii yeniden çıkarabilir. Çünkü hani e, büyüsünün alanı çok genişlemiş oluyor ama hani ya da ya da şey Monica'nın dediği gibi hani e, kasabayla bağlantılı kişilerle mi ilgili bir büyü yaptın ama ne bileyim hani büyüsü yine çok güçlü olmuş oluyor sonuçta, değil mi?
Ya hem o var hem de şeyi de fark ettin mi? Bu tabelada Westview yerine Eastview mi yazıyordu? Tam tersi yazıyordu.
Yok, Westview yazıyordu ya. Şey Eastview Şerif dedi.
Westview.
Şerif ben Eastview denim dedi ya.
Evet, tam tersi olmuş işte.
Yani kafasını böyle bir çok şey garip ya, garip bir şey olmuş orada ya, neyse. Ee,
Monica'nın içeri nasıl girmiş olduğunu öğrenmiş olduk. Monica içeri girmeden birkaç gün öncesini gösterdiler ve sonra nasıl dışarı atıldığını gördük. Bu arada Monica içeri girdikten yirmi dört saat sonra hemen müdahale üssünü kurdular oraya. Bu bayağı, e, çabuk olmadı mı sence?
Aynen bayağı çok önemli biriymiş gibi değil mi? Sanki yirmi dört saat içinde hemen o düz şey response base, yani müdahale üssü dedikleri şeyi kurdular hemen, response base'i.
Aynen öyle.
Bayağı çabuktu o. Yani ve e, şey Darcy de geldi bu arada falan, onu da konuşacağız. E, bu arada hani şey Westview kasabasının New Jersey'de olduğunu gördük. Bak Sword üssü tam, bir de bu arada Sword üssü tam neredeymiş onu söylemediler değil mi dizide? Ben kaçırmadım onu.
Onu tam
Onu ben de anlayamadım. Uzayda mı? Bence uzayda. Sanırım e, bu bölümde
yok yok dünyada dünyada da hani o dünyadaki yeri nerede bilmiyoruz hani.
aynen öyle.
Gö- gösterdi ya. Bu arada ha Sword üssü demişken o Sword üssünde gösterdikleri haber kanallarından bir tanesi W e, W işte bir tanesi W H I H olan bir kanal. Şey, bu Incredible Hulk'ta da varmış. Eski var.
Vay be.
Aynen o, o öyle bir şey yakalamış birileri. Çok ha, bu arada şey e, Darcy'yi tahmin ettiğimiz gibi e, danışman olarak çağırmışlar. Ya bir de baya baya astrofizik üzerine doktora yapmış kız. Thor'da ben bu kadar zeki değildi diye hatırlıyorum. Hemen işi çözdü kız ha, fark etti mi?
Ya hem o var hem de bir şey değil mi? E, bu kızı görünce benim biraz e, normalde Thor Love and Thunder'a hype'ım yoktu da aklıma şey geldi. E, Jane karakteri geldi. Jane şimdi bununla beraber gelmediyse belki de e, Jane'i e, kanser tedavisinde görebilir miyiz? Sonuçta bunlar beraber takılmıyorlar mıydı?
Hmm, onu belki iletişimi kesmişlerdir ama Jane başka diyarlardadır belki ya, bilmiyorum onu. Ama daha Thor'a ya bilmiyorum ki, zaman çizgisi çok karıştı şimdi ya. Daha Endgame'den hemen sonra geçiyor ya.
Hı hı.
Oralara hiç girmiyorum. Kafam iyice yanıyor benim ya şimdi. Ama ben şey anlamadım. Bu kız bu kadar hani pro, doktor falan değildi yani. Bu kız salak bir kız gibi değil miydi Thor'da? Çünkü ben orada şaşırdım böyle zeki falan şey yapınca. Thor'u izlemediğim için mi uzun zamandır acaba?
Bence bence salak birisi değil de sadece konuşma şekli falan biraz öyle e, saf gibi ama aslında zeki.
Hmm. Ya neyse, Darcy'yi görmek, o diğer adamlarla etkileşimi güzeldi. Hani böyle şey, o güzel sahnelerdi yani.
Özellikle Ant-Man'deki e, Çinli ya da Japon neyse o
Evet evet. Şey, e, Jimmy Woo ile aralarında kimya da çok güzeldi o şey.
bayağı iyiydi.
E, bu arada e, ilginç bir detay var. Bu arada bu Darcy'nin kullandığı T V gibi bir cihaz vardı ya, hani cihazın üstünde Lexington Instruments yazıyordu. Bu Alexander Lexington, e, Marvel çizgi romanlarında bir mutant. Ona bir gönderme mi vardı acaba?
O mutantı bilmiyorum ama e, hangi mutanttan bahsediyorsun?
Ya Alexander Lexington diye bir mutant var. Orduda falan güçlerini gizli tutarak falan şey muhabbetleri vardı.
Onun fotoğrafını koyarım ama filmlerde falan gördüm.
Ya, yani güzel bir easter egg falan da herhalde. Neyse, e, yani çok önemli değil herhalde.
E, televizyon evrenindeki insanları gerçek kimlikleriyle eşleştirmeye başladılar olayı çözünce ama herkesin gerçek kimliklerini bulamadılar. Bak mesela Agnes'ın e, eşleştiril, eşleştirildiği gerçek bir kimliği yoktu e, tahtada. Bir kayıt bulamadılar ona dair. Agatha Harkness olduğu için mi? Yani cadı olduğu için.
Bence evet. E, çünkü kayıt bulamadılar. E, o, o da bir şeydi yani, karakterin hani nereye gideceğine dair küçük bir imaydı herhalde. Yine bilmiyorum. Ya bu arada Dottie de yoktu tahtada bak. Hani o birinci bölümü ama şey yüzünden mi acaba? Birinci bölümü izliyorlardı ya televizyonda. Hani o yüzden mi Dottie yoktu acaba? Hani ikinci bölümde geliyor ya. Orası biraz sıkıntılı. Hani Dottie hiç yoktu tahtada. Resmi falan da yoktu bak mesela.
Evet, onun ben de yakalayamadım.
Ne diyorsun ona?
Ama benim tabii o sahnede en çok merak ettiğim şey Agatha'nın isminin neden olmadığıydı.
Ya evet, gerçek ismi yoktu çünkü dikkat ettiysen her insanı mesela Herb'ü, Merb'ü falan filan diğer insanları hep böyle kim şey New Jersey ehliyetini koymuşlar hep, fark ettin mi mesela durdurup bakınca mesela öyle bir şey vardı.
Evet.
Evet, Agnes direkt Agnes yazıyordu. Kim hiç bir kayıt yok. Bir de şey Darcy ile dediğimiz gibi Darcy ile Jimmy Woo'nun kimyası çok hoşuma gitti. Hatta komik bir esprisi vardı. Hani şey cips istiyor musun, çocuk ister misin anladı ya, komikti o da. <laughs> Güzel bir detaydı.
Hmm.
Ee, Şey bu arada e, bu Jimmy Woo'nun tahtaya yazdığı sorulardan neden altıgen şeklinde diye olan sorusu ilgimi çekti bak. Şu Jimmy Woo tahtaya yazdığı bazı maddeler vardı ya, hani işte Vision hayatta mı, gerçek zamanda mı, işte şu anda mıyız falan bir sorular vardı. Bir de şey en çok ilgimi çeken soru hani e, neden altıgen şeklinde diye bir sorusu vardı bak. O çok ilgimi çekti. Değil mi? O bir garipti yani. Onu hani onu sorması.
Ya zaten altıgenden daha önceki bölümlerde de bahsetmiştik. Bölümlerden konuştuğumuz e, videolarda. Onun olayı hala çözülmedi yani ne anlama geliyor.
Ya evet, o çok ilginç bir yere bağlanacak mı acaba yoksa öylesine bir şey mi yazdılar bilmiyorum. Ee, asıl bence bölümün en önemli kısmına gelecek olursak bu e, Darcy e, hani o cihazı kullanarak hatta Sword'un ajanına söyledi ya hani Cosmic Microwave Background Radiation dediği şey var ya, C M B, C M B R işte neyse o hatta bak şu an için normal limitteymiş dedi Sword ajanı ama dedi ki hani bak şu an için normal limitte ama hani dedi ki yani ileride bir sıkıntı yaratabilir hani o e, e, şey radyasyon artabilir.
Hı hı.
Yani acaba e, oradan mı bir şeylere bağlanacak hani e, bir yerlere?
Orada sonsuzluk taşlarını belki şey yapmış olabilirler.
Ha bak çok güzel bir yere değindin, onu söyleyecektim. Çok e, yani çok güzel bir şey var burada. Acaba Thanos taşları atomlarına kadar indirgediğinde taşları evrendeki background radiation'ın bir kısmı mı yaptı bunu yaparken? Sonuçta taşları yok edemezsin. Hani enerji öyle direkt yok edilemez. Ne diyorsun?
Hı hı. Ya bence orada oradan gelen sinyal şeyle alakalı olabilir ya. Hani e, Wanda şey e, orada bir bölgeyi gerçekliğini değiştirdiği için e, Wanda'nın sinyali, e, sinyal, Wanda'dan gelen sinyal de zaten ruh taşından gücünden geliyor.
Ruh değil ya şey, e, Mind Stone, Mind Stone.
Pardon, Mindstone işte zihin taşından geliyor.
Zihin taşı.
E, zihin taşı da ko- sonsuzluk taşı olduğu için e, onunla alakalı olabilir.
Ya peki şeye şu, şu şeye ne diyorsun? Bu bayağı ilgimi çekti. Ben e, hani acaba Wanda'nın hani bir anda bu kadar güçlenmesi M C U özelinde bu diğer taşların gücüne de erişebiliyor mu ara ara? Sonuçta hani taşların enerjisi evrendeki enerjinin hani background radiation'ın bir kısmı oldu ya belki hani Thanos, Thanos tas, taşları e, bu indirgedi ya taşları kullanarak taşları yok ettim falan atomlarına kadar dedi.
Yok ya öyle öyle olduğunu zannetmiyorum ya. Tüm taşlara erişim yoktur. Ancak kendi ona e, güçlerini veren taşla bağlantılı olduğunu düşünüyorum.
Vallahi o çünkü ben hatta internette de biraz araştırdım o Cosmic Microwave Background Radiation'ı. Bayağı e, ya ilgimi çekti. Hani tam Big Bang falan dediler. O Big Bang'le alakalı Big Bang'den e, arta kalan e, bir radyasyon dedi Shield şey pardon e, Sword'un başındaki adam.
Hı hı.
Yani orası ilginç bir yerlere bağlanabilir. Hatta e, yani X-Men videosu için takipte kalın tekrardan, o güzel olacak. Bu, buraları oraya da bağlayacağız.
Wanda Vision'ı gri gördüğünde, yani ölmüş halini görmesi, Monica Ultron dedikten hemen sonra oldu ya. E, Wanda asıl gerçekliğimize döndü bir an herhalde. Kendi yarattığı gerçeklik sarsıldı ve Vision'ı e, Vision'ı aslında olduğu gibi gördü. O sahneyi dikkatini çekmiştir diye düşünüyorum.
Evet, orada herhalde e, bu cesedini falan diriltmiş. Yani cesedini falan, cesediyle oynuyor mu acaba? <laughs> Hani onu gördü yoksa bir göz yanılsaması mı oldu orada acaba? Ya
Orada şöyle teoriler var internette. Hani e, Wanda acaba Vision'ın cesedini saklıyor mu?
evet, o büyük bir ihtimal çünkü başka e, yani orada niye görsün ki? Yani çünkü Ultron dedi, sonra onu gördü. Bak hemen arka arkaya olduğu için hani e, kendi yarattığı gerçeklik bir sarsıldı yani, anladın mı? Hani orada bence e, cesedini cesedini geri getirmiş işte için içine de hani bilmiyorum, orada garip bir şeyler oluyor da ben de tam ya kafam çok karışıyor bazen bu dizide.
Hı hı.
<laughs> E, bu arada şey son sahnede e, Monica'nın hani It's all Wanda dedi ya, orada artık kesin olarak bu olan her şeyin Wanda'nın eseri olduğunu kanıtlamadı mı sence?
Ya benim görüşüm artık bence Mephisto olayı biraz yani e, Mephisto olayı çok mantıklı gelmiyor artık. Evet, Wanda biraz daha e, dizinin ana, hani bu her şeyi yapan kişinin Wanda olduğunu düşünüyorum ben de artık.
Bir de şey bir şey daha diyeceğim. Bu e, hani sondaki o şey, bir de Sword ajanı sızmaya çalışmıştı ya o şeye kanalizasyondan.
Hı hı.
Orada bak adam geri dönmedi. Onu böyle tükürmedi şey o evrenden Wanda. Şey acaba onu onu aynen o acaba yok mu etti direkt?
Hala içeride.
Yani varoluştan sildi mi acaba onu?
Onu sonraki bölümlerde görürüz diye düşünüyorum ya. Onu henüz görmedik o adama neler olduğunu. Yani şu an görmeden de kesin bir şey e, söyleyemiyorum yani.
Bir de bu son sahneyle ilgili olarak hani sanki Kevin Feige habire Mephisto teorilerini görüp demiş ki yeter ulan yok size Mephisto falan alın diye mesaj mı göndermiş? Yani teori kasanlara oturun izleyin teori kasmayın demiş gibi geldi bana da. <laughs>
Orası öyle ama acaba ters köşede olur muyuz? Hani sanki dizi şu an bizi çok Wanda'ya şey o fokusluyor. Bir anda sezon finalinde aslında her şey Mephisto'nun yaptığı bir şey çıkıyormuş yani bir şekilde. O zaman acayip ters köşe oluruz. Ama şu an izlediğimiz kadarıyla evet Wanda.
Ya bir ya bir şey söyleyeyim mi? Keşke öyle bir şey olsa. Çünkü biliyorsun Marvel işlerinde çok twist hani görmüş görmeye alışık değiliz. Hani ya çizgi romanları okumasan bak en twist olabilecek şey hani bu filmlerde şey değil mi? Hani e, İşte Kaptan Amerika Winter Soldier'da S H I E L D'ın içeri sızması. Hani şey S H I E L D'ın içine Hydra'nın sızması. Mesela ben zaten beni biliyorsun yani böyle twistleri çok severim. Hani ters köşe yapılmasını, tahmin edilemeyen şeyleri severim. Ama güzel olduğu sürece yani öyle sırf tahmin edemez, edilemesin diye dandik şey de olmasın.
Gerçi çizgiroman hayranları için Marvel sinema evreninde çok twist yok ama çizgi romanları okumayanlar için aslında çok fazla twist var. Mesela Thanos'un şıklatma yapması çizgi romanları bilmeyen bir insan için twist. Sonuçta bilmiyor şıklatma olacağını veya e, ne olabilir?
İşte S H I E L D'da sızmaları bence çizgiroman okumayanlar için bence en büyük twist o. Winter Soldier'daki S H I E L D'da sızmaları.
Hı hı. Sonra böyle Wanda'nın çıldırması da bir twist e, bence.
O bence artık biliyorlardır okumayanlar bile, herkes konuştuğu için. Ya bu arada bak şeyi, e, onun üstünde durmam gerekiyor. Bu çok önemli. Bu hani e, onu bir daha söyleyeyim. Bu Cosmic Microwave Background Radiation dedi ya hani o C M B R, bu Darcy o değerlere bakarken üst üste binmiş farklı enerji dalgaları falan filan dedi.
Evet.
Superimpose falan. Neyse orada şu çok önemli bak orada hani normal şu an için normal limitte dedi ama şu an için diye üzerinde durdu.
Hı hı.
Yani o ileride bir şeylere e, sıkıntı çıkaracak. E, yani peki sence şöyle bir şey olabilir mi bak? Buna ne diyorsun? Hani acaba Thanos taşları atomlarına kadar indirgemişti ya bu Infinity War, şey Endgame'in başında öğrenmiştik.
Evet.
Acaba bu taşları hani e, atomlarına kadar küçültürken indirgediğinde bu background radiation'ın bir kısmı mı oldu bu taşların enerjisinin bir kısmı?
Yani olabilir. Ee, yani sonuçta
Aklına yatıyor mu bu?
e, tabii bir ihtimal olabilir gibi geliyor. Ee, bizim şeyden bahsediyorsun. Ee, yok olan taşlar aslında yok olmadan önce o tarz bir şeye dönüştü.
Hani çünkü atomlarına kadar küçüldü ya taşlar.
Hı hı.
Atomlarına kadar küçül, küçüldüğünde hani küçülürken sonuçta şey boyut olarak küçülüyor. Hani bunların enerjisi açığa çıkmış oluyor bunları parçalayınca o kadar küçük parça. O enerji yani yok yok olmaz enerji biliyorsun yok olamaz yani.
Evet.
Bir yere böyle bir şekilde gidip e, en, evrenin bir kısmına katılıp yani background e, radiation olmuş olabilir diye düşünüyorum.
Yani zaten ondan başka bir ihtimal bana da gelmiyor aklıma ya.
Peki yani bu biraz zorlama olacak ama acaba Wanda hani bu background radiation'ın bir kısmına ulaşıp hani yani hani enerjisine hani o background radiation dedi ya orada o taşların diğer taşların hani o gücüne e, hani ara ara erişim sağlıyor mu acaba? Çünkü güçleri bu kadar büyük skalada güç güçlendiğini gördük ya M C U'da. Sen ne diyorsun buna?
E, tüm taşların e, tüm taşların gücüne erişebilir mi onu bilmiyorum ama belki kendi ona gücünü veren taşı hala bir bağlantısı vardır.
Ya çünkü hani güçleri yani işin içinde başkası yoksa hani bu güçleri çünkü M C U'da bir anda bu kadar güçlenmesi, tabii çizgiroman fanı olarak biz biliyoruz okuduğumuz Wanda'nın ne kadar güçlü olduğunu ama hani M C U'da bu kadar büyük bir güç atlaması hani bir anda e, sanki olmayabilir ve akla yatmaya gelir gibi.
Hı hı. Wanda zaten yani bayağı bir güçlü olur eğer dediğin gibi bir şey olursa.
Aynen o da öyle bir sıkıntı olabilir. Tamam o zaman bu kadar galiba.
Hı hı.
Başka söylemek istediğin bir şey var mı? Bölüm çok güzeldi zaten.
Kapanışı yapalım o zaman.
Ya şahsen bu bölüm e, sonunda bu sitcom'dan kurtulduk. Bence o açıdan güzeldi. Sitcom ilk üç bölüm güzeldi ama biraz sonda baymıştı bence son üçüncü bölümde. O yüzden dizi hızlanmaya başladı. E, bugünlük bizden bu kadar. E, videoyu beğenmeyi, abone olmayı lütfen unutmayın. Bu sayede bize destek olmuş olursunuz. Onun dışında sonraki Wandavision e, bölüm incelemesinde görüşmek üzere.